Aha da vurdum kafasından. Lan. Ne oldu şimdi? Ha! Oy oy yatırdım ha. Elim bozdu. Çok hızlı. Elim ayağım titredi biliyor musun o anda? Mermiyi çok yavaş takıyorsun abi sen de. Yatırdım. Ha anladım anladım. İç, ilerliyoruz ilerliyoruz. Bak şimdi. Çatışma yaptık burada azıcık. Lan! Bunu kovduklarım. Şarjör değişti çabuk. Oh, ne yapıyorum ben? <laughs> Come on my boy. Oh! Adamlar çıktırıyor sürekli. Lan! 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 Lan mermi bitti lan! İlla headshot mı atacağız oğlum? Zombi misiniz lan siz? Face. Topuğuna sıkarım adam olur. Ben de iyi atış yapıyorum lan. Bir dakika dur ya. Bu arada oyunun kontrolleri aşırı iyi oğlum. Ben bu oyunu çok sevdim bu arada. Hem çok havalı oyun hem de hikayesi çok iyi aynı zamanda. Ama bu oyunu kesinlikle öneriyorum ama lütfen bir like. Oyunun adını söylemeyeyim. Şimdi izleyin nasıl sniperlık yeteneklerimi konuşturuyorum. Şu bir. Hareket halinde olmadıklarından daha kolay oluyor. Hareket halinde, şu hareket halinde ya. Sıkıyor insanın canını sıkıyor biliyor musun? Uy! Önüne sıktım ölsün diye.